Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tayip KILIÇASLAN. Hepinize yeni bir YouTube videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle eğer limit 550.500 TL olursa listeye hangi araçlar girer, bunun videosunu çekeceğiz. Tabii ki diyeceksiniz ki iyi güzel hoş diyorsun Tayyip de niye böyle bir şeye giriştin diye soracak olursanız, şu an gördüğüm çoğu yerde de bunu destekler nitelikte, yani herhangi bir limit artışı geleceği yönünde, ki bununla ilgili zaten birkaç paylaşımları yapmıştık ve bunları hala takip ediyoruz. Ve tahminimizce de bir zam gelecek gibi gözüküyor. Yani şöyle ki zaten asgari ücrete bir zam geliyor normal şartlarda. Asgari ücrete hiçbir şekilde işte yılın yarısında işte yani 7-8 ay sonra herhangi bir ekstra zam gelmemişti ama şu an bakacak olursak ona da bir zam gelecek gözüküyor. Buna bakılacak olarak da galiba ilk kez yine ben limit araba araç limitinde de bir artış olacağını düşünüyorum ve böyle düşünen birçok YouTube kanalında var. Ekstra olarak bunları da araştırdım. Dedim ki tamam, böyle bir artış olacak. Hemen hemen %15-%20'lik bir artış bekleniyor tabii ki. Yani bu bizim öngörümüz. Çoğu insanın öngörüsü bu. Zaten daha fazlasını bekleyemezdik. O da hemen hemen 100 bin liraya yakın para yapar. Yani işte 80-90 bin lirada yapıyor da ben ona 100 bin diyorum düz. Dedik ki 450.500 TL bandının yerine 550.500 TL olsaydı eğer limit, şu anda bu listeye hangi araçlar girerdi ve bu araçların hangi paketleri bu listede yer alırdı? Bunu işte belirlemek amaçlı, şey yapmak amaçlı dedim ki böyle bir video çekeyim. Tabii ki ben de isterim limit kalksın, işte ondan sonra işte ne bileyim ya güzel araba alalım falan, ama işte ne yazık ki ülkemiz şartlarında bunu yaşayamıyoruz. Normal şartlarda limit açıklandığında birçok listeye giren araç şu an bu listede yok. Oran araçların bile şöyle söyleyeyim, normal şartlarda aracın 6 pakete giriyorsa bir anda 3 pakete girmeye, 2 pakete girmeye başladı. Veya direkt listeden çıkarılmış oldu. Onu söyleyeyim. Böyle bir beklenti var. Yani list fiyatının 550.500 TL olacağına. İnşallah limit komple kalkar veya ne bileyim yani eski sistem de olabilir aslında. 1.6'ya kadar istediğiniz bir arabayı alabilirsiniz gibisinden. Yani böyle bir sistem de olabilir. 1.6'ya kadar istediğiniz herhangi bir aracı ÖTV indirimi alabilirsiniz diye. Çünkü gerçekten hani bu video tekrardan ses getirmesi amaçlı yapıyorum. Destek sağlarsanız çok mutlu olurum. Abone değilseniz öncelikle kanalıma abone olmayı ücretsiz bir şekilde unutmayın. Bu videoyu da beğenerek öne çıkmasını ve insanlara önerilmesini de sağlayabilirsiniz. Bu sayede birçok insana ulaşırsak bu daha iyi anlama gelir. Onu da söyleyeyim. Hem engelli vatandaşlarımızın hem de engelli vatandaşlarımızın yakınlarını düşünerek bu videoyu tekrardan sizlere sunuyorum. İnşallah bu fiyatlar artar. Biz de daha güzel araçlar çekmeye başlarız.
Bakalım hep birlikte izleyip göreceğiz arkadaşlar. Ben lafı hiç uzatmayacağım. Direkt listeye geçeceğim. Şöyle zaten listenin sonunda bunu söylüyorum ama ben başında ikinci kez bir giriş yaptığım için, ilk girişte bir sıkıntı olduğu için tekrar yapıyorum. Part part gelecek arkadaşlar. Part 1 ve part 2 olarak gelecek. Yani ben bu videoyu 13 Mayıs 2022 saat 19.00'da, yani saat 7'de paylaşmış olacağım. Bu videonun ikinci partı 14 Mayıs 2022 saat yine 19.00'da, yani 7'de cumartesi günü yayında olacak. İki part olarak yapacağım çünkü 30 tane araç var ve gerçekten 30 araç yani bu listeye sığmaz. Tam tamına 30, 32, 33, 32 tane olması lazım. Tabii 32, 33 de olabilir. Şu an saatin çok geç olması. Yani saat şu an 3. Yani ben bu videoyu hazırlıyorum ve şimdi editlemesi etmesi derken çok olacağı için bunun affınıza sığınıyorum. Lafı hiç uzatmıyorum arkadaşlar. Direkt listeye geçiyoruz. İlk aracımızla başlıyoruz. Citroen C4. Feel 1.2 PureTech 100 HP 531.500 TL. Citroen C3 Aircross SUV. Feel 1.2 PureTech 130 HP 505.500 TL. Citroen C3 Feel 1.2 PureTech 83 HP 369.000 TL. Feel Blood Bold 1.2 PureTech 110 HP 460.000 TL. Şahan Business 1.2 PureTech 110 HP 470.000 TL. Şahan 1.2 PureTech 100 HP 481.000 TL. Dacia Yeni Sandero Comfort 1.0 Turbo Xtronic 90 beygir 373.000 TL. Prestige 1.0 Turbo Xtronic 90 beygir 386.900 TL. Dacia Yeni Sandero Stepway Comfort 1.0 Turbo 90 beygir 368.000 TL. Comfort 1.0 Turbo Eco G 90 beygir 372.900 TL. Prestige 1.0 Turbo Xtronic 90 beygir 434.000 TL. Dacia Yeni Duster Comfort 1.0 Turbo 90 beygir 4x2 394.900 TL. Comfort Eco G Turbo 100 beygir 4x2 433.000 TL. Prestige Eco G Turbo 100 beygir 4x2 454.900 TL.
Comfort 1.3 Turbo EDC 150 beygir 4x2 479.900 TL. Comfort 1.3 Turbo 150 beygir 4x4 476.900 TL. Comfort 1.5 Blue DCI 115 beygir 4x2 484.900 TL. Dacia Lodgy Stepway 1.5 Blue DCI 110 HP 7 koltuklu 480.900 TL. Fiat Egea Cross Street 1.4 Fry 95 HP 360.900 TL. Street 1.3 Multijet 95 HP 459.900 TL. Street 1.6 Multijet 130 HP 514.900 TL. Urban 1.4 Fry 95 HP 382.900 TL. Urban 1.3 Multijet 95 HP 491.900 TL. Urban 1.6 Multijet 130 HP 534.900 TL. Lounge 1.4 Fry 95 HP 427.900 TL. Lounge 1.0 Freefile 100 HP 476.900 TL. Fiat Egea Cross Wagon Lounge 1.0 Freefile 100 HP 481.900 TL. Fiat Egea Sedan Easy 1.4 Fry 95 HP 305.900 TL. Easy Plus 1.4 Fry 95 HP 308.700 TL. Easy 1.3 Multijet 95 HP 435.900 TL. Easy Plus 1.3 Multijet 95 HP 450.300 TL. Easy 1.6 Multijet 130 HP 489.900 TL. Easy 1.5 Hibrit 529.900 TL. Urban 1.4 Fry 95 HP 332.900 TL. Urban 1.3 Multijet 95 HP 475.900 TL. Urban 1.6 Multijet 130 HP 502.900 TL. Urban 1.6 Multijet 130 HP 519.900 TL. Urban 1.5 Hibrit 130 HP 549.900 TL. Lounge 1.4 Fry 95 HP 380.900 TL. Lounge 1.3 Multijet 95 HP 490.900 TL. Lounge 1.6 Multijet 130 HP 549.900 TL.
Fiat Egea Hatchback Street 1.4 Fry 95 HP 327.900 TL. Straight 1.3 Multijet 95 HP 444.900 TL. Street 1.3 Multijet 130 HP 509.900 TL. Urban 1.4 Fry 95 HP 464.900 TL. Urban 1.6 Multijet 130 HP 529.900 TL. Fiat Egea Station Wagon Street 1.3 Multijet 95 HP 459.900 TL. Urban 1.6 Multijet 130 HP 539.900 TL. Ford EcoSport Style 1.0 EcoBoost 125 PSI 547.700 TL. Honda City Elegance 1.5 VTEC 435.800 TL. XT 1.5 VTEC 449.300 TL. Evet arkadaşlar, bu şöyle söyleyeyim hemen arkadaşlar, buraya not giriyorum. Gerçekten şu an ortalama bir 32-33 arabayı bulacağı için liste, dedim ki bunu part 1 ve part 2 olarak yapayım. Şu anki izlediğiniz part 1'de arkadaşlar, part 1'de yarın saat yine aynı saatte, yani bu videoyu bugün cuma saat 7 itibariyle paylaştım. Part 2 ise cumartesi saat 7 itibariyle paylaşacağım. Sizi sıkmamak adına böyle bir karar aldım. Çünkü gerçekten çok uzun bir video olacaktı. En az bir 33 araba, hani tek tek saydım 33 araba falan çıkıyor. 32 veya 33 araba çıkıyor. Bu da her birine bir dakika bile ayırsanız nereden baksanız 30 dakikalık 40 dakikalık bir video yapar. O yüzden bunu part 2 olarak yayınlayacağım ekstra olarak. Eğer diğer videoda part 2'de kaçırmak istemiyorsanız kanalıma hemen şimdi abone olarak yarın gelecek olan videodan direkt haberdar olabilirsiniz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, bu tarz videoları beğeniyorsanız da hemen aşağıdan ücretsiz şekilde beğenmeyi unutmayın. Lafı çok fazla uzatmıyorum. Hemen diğer videoya geçiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yarın saat cumartesi saat 7'de tekrardan görüşmek dileğiyle.